Öyle derviş olmak, öyle birebir tevhide intisap etmek, kıymetli bir şey emanet edilecek. Onu rastgele vermezlerdi efendiler. Onu ehline, emaneti ehline veriniz. Ledün ilminde en güzel aranan vasıf güzel ahlaktır.
Yaklaştır. Sonra.
İslam husnül huluk, güzel ahlaktır. Sonra emanet alacağınız şeyi biz dağlara verseydik paramparça olurdu Allah korkusundan. Biz insana verdik bunu. Ve hemelehel insan. Kim insan? Nefsi mücadelede muzaffer olan, gönül kalesine tevhid bayrağını çeken, kendisinde Allah ve Resulünü söz sahibi eden, kim insan? Elinden, dilinden, azalarından kimseye zarar gelmeyen, kim insan? Emri bil maruf ve nehyanil münker. Allah'ın emrini tutup yasaklarından sakınan insan. Kim insan? Kaderine rıza, emri hakka itaat, al denileni alan, at denileni atan. Mürşidimiz bize neyi alın dedi, neyi atın dedi düşünelim. Nefsinizle kesbettiğiniz şeyleri atın. Nispet fiilinizi, nispet sıfatınızı, nispet vücudunuzdan geçin. Neyi alın? Güzel ahlakı alın. Zikrullahı alın. Tevhidi alın. İyiliklerin insanı olun. Dedi. Mürşidi hak bil, hakkı seversen. Bakınız, hak deriz gayriyet yaparız. Allah deriz gayriyet yaparız. Peygamber deriz değiştiririz. Muhterem dostlar, mürşidi hak bil, hakkı seversen. O mürşitçe hakta yok olmuş. Fena fillah olmuş.
Fiil fiilullah, sıfat sıfatullah, vücut vücudullah olmuş.
Hı.
Zat-ı hakkı anla, zatındır senin.
Zatındır senin.
Hakkı ben diyor sevdiğim kulumun diyeti olurum. Mürşidim diyor ki, ruhu şad olsun, ben Allah'ı bulmak, iman etmeye gücüm kuvvetim yetmez. Peygamberi zaten bulamam. Ben Hasan Fehmi'ye iman etsem olmaz mı? Hay Allah yahu, yut yutabilirsen yahu. Allah'ı peygamberi bırakıp da Hasan Fehmi'ye iman edecek. Kim bu Hasan Fehmi? Nasıl olur şey ya? Hani Allah ben sevdiğim kulumun diyeti olurum. Aa, acaba Hasan Fehmi sevilen kul. Ha, e, gözünden gören, dilinden söyleyen, elinden tutan ona biat bana biattır. Ya belki de olur.
Hı.
Yutabilsen yut. Hasan Fehmi'ye iman, imanı kamil.
Aa.
Allah'a iman havada, gayipte, taklitten ileri gitmiyor. Allah bizi imanı kamil, ara bul kamili nerede? Ara bul insanı nerede?
Tenezzül eyle.
Fenafillah'tan süzülmüş, hakkı diyet etmiş. Ona iman, imanı kamil. Allah bize mürşidi kamilin telkinini ikram ihsan etti. Kadri kıymetini bilelim. Allah bizi hak mürşitten ayırmasın.
Amin.
Allah hepinizden razı ve memnun olsun.
Amin.
Gençler, gençsiniz. Ben yirmi beş yaşlarında bu tevhide biat ettim. yirmi beş yirmi altı bu yaşlardaydım. O kadar dikkatliyim ki korktuk da, korkuttular da bizi. Biat, abdest aldım. Benden evvel bir iki kişi biat etti. Böyle iki rekat namaz kıldım. Dedim ya Rabbi dedim. Eğer bu işte bir eksiklik varsa beni buraya sokmadan şu anda al canımı dedim. Samimiyetle yani. O anda aldı canımı. Duam kabul oldu.
Eyvallah.
Bir biat ettim. Çıktım ağlıyorum, gözümden yaşlar akıyor. Duam kabul olduğunu fark ettim yani. Çok şükür elhamdülillah. Onun için dostlar, kimse melameti tarif edemez. Bu budur diyemez. Buna haddi kenar olmaz. Delilim sirri Kur'an'dır. Bunu bilen de ar olmaz. Kıyamasan başı cane, uzaktır girme meydana. Bu meydanda nice başlar kesilir hiç soran olmaz. Neyin başı kesilir? Nispet fiiller, nispet sıfatlar, nispet olan vücutlar kesilir. Gayriyet kesilir dostlar. Varlıklar, benlikler kesilir, hak tecelli eder. Çok şükür Mevla'ya. Hani birbirimizi sevip de hakkı sevecektik. Hani en tatlı dili biz konuşacaktık. Hani kesrette vahdeti, vahdette kesreti, haklı hakkı bir vücut görecektik. Sıfatullahi leyset ayne zâtin ve lâ hayran sivâ zel bisat. Sıfat zatın aynı mıdır, gayri midir? Ya. Bir gemi yolculuğu etmişim. Bu Mahmut Hoca'nın eniştesi, hocası Dursun Efendi ile anlatmışımdır bunu size. Adam yapıştı bana. Bana ders ver. Bana ders ver. kırk defa icazet duası yapmış, hoca yetiştirmişim diyor. Ama diyor bana ders ver. Ama bir gün harp ettik, ne mücadele. Dedi, beni susturuyorsun dedi. Ben hocayım. Hocasın ama şirktesin. Müşriksin. Sen, ben değilim dedim. Ben fena fillah olmuşum dedim. E ben okudum fena fillah okum, okuyan şirkten kurtulamaz. Sende ilmim vardır, bende Allah'ın ilmi vardır. Aramızdaki fark budur. Böyle sarıldı ellerime, bana ders verdi. Ve verdik bile. Şimdi muhteremler, bulunduğumuz yerin kadri kıymetini ölçmek mümkün değildir. O kadar değerli bir yerde bulunuyoruz. Fakat sizden istirhamım, ben mürşidime demiştim ki altı ayda bu işi bitirebilir miyim? O da bitirirsin, bitirirsin demişti bana. Altı ay altmış seneye döndü. Nerede?
Bu öyle hikmetler hazinesi, manalar hazinesi, bunun zevk-ü sefasına doyum olmaz. Allah bizi o zevkten mahrum etmesin. Allah bu cemaate binlerce iyilikler versin. Efendimizin ruhu için, İbrahim Efendi'nin ruhu için ve kâffe ehli iman ervahı için üçer kulüvallah birer elhem okuyalım.
Bismillah.